Herkese merhabalar. Evet, ekranda gördüğünüz şey de Resident Evil Revelations. Neden bu kadar heyecanlıyım? Çünkü Resident Evil Revelations'ı alıp almamak konusunda böyle hep e,
Resident Evil Revelations.
şunu duyun diye <laughs> durdum sadece. Hep böyle e, muallaktaydım ama sonra dedik ki yani madem hani böyle bir oyun çıkarmışlar, eh, edinelim, güzel şeyler olsun. Çünkü Resident Evil serisini biliyorsunuz ki dördüncü oyundan itibaren böyle bir daha bir aksiyona çektiler. Ben Resident Evil dört ve beşi çok beğenerek hani Resident Evil oyunu olarak oynamasam da dördü, beşi aksiyon oyunu olarak e, yani co-op olarak oynanabilecek dört değil ama beş co-op olarak oynanabilecek, altı da aynı şekilde co-op olarak oynanabilecek çok güzel bir oyun. Ama e, konu açısından zaten bambaşka yerlere sürüklendiler. İşte neyse, bu konuda konuşmayacağım. Çünkü herkesin durumu farklı. Herkes <laughs> farklı düşünüyor bu konuda. Ama ben ilk Resident Evil serisini, işte ilk bir, iki, üç, Code Veronica'yı hepsine tercih ederim işin açıkçası. Umbrella Chronicles olsun, e, diğerleri olsun. Bugüne kadar çıkmış bütün Resident Evil'larını edindim ve oynadım. Sadece bir tane Nintendo bir şeye çıkan edinemediğim Barry'nin oyunu vardı. Onu oynamadım. Ben Resident Evil serisini severim arkadaşlar. Yani ne olursa olsun kalbimdeki yeri çok farklıdır. O yüzden bilmiyorum. Şimdi Resident Evil Revelations'ı seri yapacak mıyım bilmiyorum. Sizin yorumlarınıza göre yapacağım işin açıkçası. Ben sadece bir bölüm çekeyim. Hani beğenirseniz beraber oynarız diye düşündüm. Ee, oyunu daha bitirmedim. O yüzden bilmiyorum. Oyunun işte üstte gözüküyor zaten. Episode beşteyim. Secrets Uncovered'da. O kadar. Oyunda re- yalnız Raid Mode diye bir şey var. Bunu size göstermeden geçemeyeceğim. Raid Mode o kadar zevkli bir şey ki anlatamam. R P G gibi düşünün. Solo play'e bakalım. R P G gibi düşünün. Yani insanlar öyle yorumlar yapmış ki şey falan diyorlar. Yani sadece bunu oyun olarak çıkarsalarmış ben bu oyunu oynardım diyorlarmış. Şimdi her karakterin size fan service yapayım. Fan service. Her karakterin böyle aslında ben Jill'i Jill. Aslında ben Jill'i çok beğenmedim işin açıkçası bu oyunda. Çünkü Jill, bilmiyorum, Jill daha güzeldi sanki ya. Ne bileyim ben. Neyse. Her karakterin kendine özel gördüğünüz gibi şeyleri var. Mesela işte Jill handgun üzerine, handgun ve machine gun üzerine yoğunlaşmış. Aynı şekilde Chris e, shotgun ve rifle üzerine yoğunlaşmış. E, Parker diye bir karakter var. Yeni o partnerimiz. Kendisi shotgun ve hard hitter melee şeylerle oynaş oynaşıyor. <laughs> Rachel var. Rachel, yani Rachel bu arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Bu Rachel. Rachel yani. Dının, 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 dının.
Bir, bu arada bana genelde soruyorlar Beril abla işte niye onun işte göğsüne böyle diyorsun, poposuna böyle diyorsun falan. Arkadaşlar güzele bakmak sevaptır. Benim kız olmam. Ha bu arada o konuyla ilgili de bir şey diyeceğim. Biri e, Ask F M'den geçen gün söylemiş. Beril abla sana şey diyorlar işte bir voice changer'la sesini değiştiriyormuşsun sen aslında erkekmişsin falan <laughs> diyorlar. Çok hoşuma gitti, süpersiniz. Neyse bir de Rachel var işte. Bu oyun işte co-op olarak oynayabiliyorsunuz. Belli aynı bölümleri tekrar oynatıyor size. Ama işte videosu yok, bosslar farklı falan filan. Level atlıyorsunuz. Çok güzel bir şey, kesinlikle devam etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ben bölümü bitirmiştim, o yüzden autosave datayı şey yapmayacağım. Yeni başlayacağım. Normalde oynayacağım. Casual çok kolay. Normal ortalama. Ama Infernal hakikaten e, tests the limits of your sanity yani. Upgrade olmadan ona girmeyi tercih etmiyorum. Çünkü önce onda oynayayım dedim ben. Sonra de, sonra çok pişman oldum. Vallahi çok pişman oldum yani. İnanılmaz bir şey. Şimdi Resident Evil Revelations için e, söylenen ilk şeylerden biri Resident Evil'ın köklerine dönen oyunlardan bir tanesi diyor. Yani oynanış köklerine diyeyim daha doğrusu. Hani böyle korku efekti olsun, e, oynanış biçimi olarak olsun. En yakın, yeni çıkan en oyunların arasında en yakın olanına Resident Evil Revelations diyorlar. Episode beşe kadar bunun doğruluğunu söyleyebilirim. Ebem ağladı. Çok korktum bazı yerlerde. Of yani. Ve hatır, şu anda hatırlamıyorum. En güzel tarafı da o zaten. Hatırlamıyorum. O yüzden benim için önemli. Yani her an çığlık, işte şey mikrofonun bir tarafları uçması falan duyabilirsiniz. O yüzden kulaklıklarınızı sakin sakin olun yani. Benimle beraber korkmayın diye şey yapıyorum.
This thing is lucky to be afloat.
Take us around.
Queen Zenobia diye bir gemi mi bu ne?
Let's find the boarding point.
Gemi herhalde. Gemi evet. Y giriş yapıyoruz. Bir, yine bir görevimiz var Jill'de. Tabii aynı şekilde Chris de aynı görevde sanırsam. Zaten ben de pek bir şey bilmiyorum. Episode beşe kadar çok fazla şey açıklanmıyor. Hani böyle bir şey alıyorsun. He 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 ne olmuş, ne gelmiş, kim gelmiş, ne olmuş, nasıl, eskiden ne olmuş, ha falan oluyorsunuz. Yalnız bunlardan ben de istiyorum. Bu nasıl bir şey ya? Direkt uçuş. Woohoo!
It's been ninety-four minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
Hmm.
But the interpolation to the last known coordinate puts them...
Chris ve Jessica doksan dört dakikadır. doksan dört dedi değil mi lan? Heh.
Right here on this ship.
doksan dört dakikadır radarda gözükmüyorlarmış. E doğal olarak arkasından kim gelecek? Tabii ki Jill.
İlk görevimiz Chris'i aramak. Evet, bir araştıralım artık. Bir etrafı gezelim. Gördüğünüz gibi yani bu oynanış şekli zaten, ama şunu çok arıyorum, ne yalan söyleyeyim. Resident Evil altıda Space'e bastığınız zaman böyle e, sprint atıp, yani çok hızlı koşup üst, e, zombilerin üstüne böyle tekme falan atabiliyordunuz. Güzel özel hareketleri vardı her karakterin. Onu çok özlüyorum bu oyunda. Burada Space ne oluyor lan?
You okay?
İyiyim iyiyim, sorun yok. Sorun yok bebeğim. Bunda sadece Space'e bastığınız zaman hızlı dönüş var. O yüzden bir şey çok önemli bir şey değil. Şu mu çal? Bu ne lan?
I don't like the sound of that.
Onun sesini ben de beğenmedim. Ha bir de bu, bu var. Bu arada tabii fark ettiyseniz artık bu melee olayı Resident Evil'a çok girmeye başladı. Şu hareketlerin hızlanması falan süper. Buna isterseniz şöyle yapabilirsiniz ama tabii ne gerek var?
I might be able to shoot it off.
Bıçak varken böyle şeylere gerek yok. Ee, burayı pek beğenmedim ben. Ben geri dönsem.
The stench.
Hakikaten kötü kokuyor gibi duruyor zaten.
It's been abandoned for a while.
Bir de etraf çok karanlık. <laughs> Yani doğal olarak. Ve çok gıcık yani. Burada bir şey yok. Burada bir tane Genesis isimli bir aletiniz var. Daha çıkmadı ama.
Crew's dead. What did this to them?
Bana pek ölü gelmediler yani. Bütün tabii gemi çalışanları ölmüş durumda.
Oh, it smells like rotting flesh.
İşte Jill'in pek şey olmadığı bir durum. Pek yabancı olmadığı bir durum.
No signs of life, but I feel like something's here.
Bunu söyleyerek bütün ortamı mahvettin şu anda ya. Yani pek hayat yok ama sanki burada bir şeyler var diyor. Zaten Allah.
Hey,
What? What happened?
Hiç, hiçbir şey.
I don't think we're alone.
Hiçbir şey. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Abi çok çirkindin ya. Orada mı o? Aa, yukarı çıkmış. Oha, dur bakayım. Onu incelerim ben. Heh.
That doesn't look like just water.
O sırf suya benzemiyor. <laughs> Ben bence de. Şu anda Genesis'i çıkaramıyorum ama C'ye bastığımda normalde Genesis'in çalışıyor olması lazım. Herhalde başta açmamışlar. Fıkara. Ben sesi açayım da kendime. Çünkü duyamıyorum hiçbir şey. Heh. En sevdiğim.
Abi ya. Oo! Yavaş gidemiyor muyum lan? Save attı. Save attı. Başıma çok pis şeyler gelecek. F N. Heh.
There's blood coming from the ducts.
Allah'ım. Ya hatırlamıyorum, hatırlamıyorum. Yani şunu hatırlasam çok... O gelecek, o gelecek. Evet, bu farklı bir mutasyon. Onunla. O nereye gidiyor? Sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor? Ben... Şurada ne var? Burada bir şey var mı? Fıkı. Kapalı. Oh.
No power, which means no elevator for us.
Evet, asansör çalışmıyor. Hızlı gitmek istemiyorum Jill. Yavaş gidebilirim. Shift'la mıydı? Yavaş. Evet, shift'la yavaş gidebiliyorsunuz. Shift'e basarak.
It's not working.
Asansörde çalışmıyor. Buradaki de çalışmıyor. Şu gıcık ses ne ya? Fişi fişi. <gasps> O çıkmış abi oradan. Vallahi çıkmış. Ya da çıkacak, bilmiyorum. Abi gibi. Hoşçakalın. Ben oraya gitmem. Ya da gideyim. <sighs> Gerginim dostlar. Burası kapanmış zaten. Abi çıktı mı o, çıkmadı mı? Burada. Oh! Herb en sevdiğim. Resident Evil oyunlarında sevdiğim bir şey varsa o da Herb'tür. Şu ortadakini açamadım yalnız galiba. Ortadaki açılmıyormuş zaten. Ödümü kopardım Parker. Ödümü. Burası bana hiç güven vermiyor. Önden gitsene. Parker önden gitsene. Ne alır ne alır. Adi. Allah'ım. Ah. Fare. Alt tarafı fare.
It's shorted out.
Alt tarafı fare. Yani. Buradan bir şey yiyebilir miyim?
The power still works here.
Ben de onu anlamadım. Burada çalışıyorsa şeyde niye çalışmıyor? Işıkları yakaydık. Pöş. Yemek varmış burada. Eskiden. <laughs> Kapı nerede? Ha. Abi başıma çok kötü şeyler gelecek ya. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Yani çok ramak kaldı. Oh. Handgun ammo. Şuradan. Hmm. Bu ne?
Ugh, the face is smashed in completely.
Yüzü paramparça olmuş. Yani smashed. Smashed.
Parker, give me a hand here.
Sure, no problem.
Sure, no problem. Bu adam da Rus galiba. O ne ya? Üf. Çok da kötü kokuyordur ha. Ha işte bu Genesis.
İçinde eşya olup olmadığını. Uuu, tabanca var ha.
I got something. I think it's a gun.
Now what?
Give me a sec.
Yani sanki sizi böyle şeye gö- gönderiyorlar. Göreve gönderiyorlar. Sanki hiç bunlara şey vermiyorlar böyle hani tabanca falan vermiyorlar ya da kurşun. Kokar tabii. yirmi yıldır orada duruyordur Allah bilir.
So, it's not Chris.
Ne bileyim Chris mi değil mi? Nereden anladın Chris olup olmadığını? Tabancasından mı? Vay anasını. Hiç hoş değil. Ne inceledin arkadaş? Aa, geldi işte, ben sana dedim. Ay! Apapapapau! Bir de bana odaklı. Parker var orada. Parker var. Parker var. Allah'ım. Lan. Parker çekil Allah aşkına. Headshot. No headshot. Parker'ın vurması zaten hiçbir işe yaramıyor. Yani onu söyleyeyim de rahatlıkla. Ee, ulan reload yapacaktım.
This explains our missing crew.
This is not good.
Bence de hiç iyi değil.
Where are you, Chris?
Hmm. Neredesin Chris? Ve Resident Evil Revelations'ın açılışını yapmış oluyoruz. Into the Depths bölüm bir. Yani bunu da oynayayım. Çok eğlenceli bir oyun. Yani bir otur kısa dediler. Ama bilmiyorum kısa mı? Gerçekten bana pek kısa gelmedi işin açıkçası. Şu ana kadar oynadığım kadarıyla.
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures.
Neymiş o? Hmm.
It took a full eleven years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia.
Yani Terra Grigia diye bir yer var.
A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies.
Burayı on bir yılda kurmuşlar.
Never before had solar energy been used to supply power to an entire city.
Sadece güneş enerjisiyle çalışan bir şehirmiş eskiden.
But in two thousand four, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack.
E, Terra Grigia'ya iki bin dört yılında e, biyoteröristler gelmiş ve atak,
They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation.
yani saldırmışlar kısacası işte. Burası da e, dünyanın ilk deniz üzerinde yaratılan şehriymiş.
This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
İşte.
The F B C, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U S, was called in to direct efforts to contain the attack.
F B C'de e, bu biyo terörist ataklarını korumak için kurulan bir organizasyon yine.
The B S A A, a counter-bioterror N G O, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the F B C.
B S A A var aynı şekilde. Buraya gelmişler. Durumu kurtarmaya çalışmışlar.
Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself.
Evet, tabii işler kötüye gidince, kurtaramayınca güneş sistemini şehri kızartmak için kullanmışlar ve şehir denizin altına.
Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic. Following the incident, the F B C announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro.
Veltro'da bu terörist atağını
It is now two thousand five, and a sense of calm and security is finally returning to the people.
yapan terörist grubu. Bu iki bin dört yılında oluyor. Şimdi iki bin beş yılındayız.
But, as you can see, the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
Bu oyun sanırım dört ile beş arasında geçiyor. Resident Evil dört ile beş arasında. Ya şimdi size Jurassic Park'tan bir söz söylemek istiyorum. Life finds a way. Yani yaşam bir yolunu bulur. Arkadaşlar. Öyle ya da böyle. Şimdi öyle bir şey ki biyoterörizm çok tuhaf bir şey. Yani şimdi sen o e, şehri istediğin kadar denizin altına gönder. Bir mikroorganizma oradan yayıldığı zaman, bir, bir yani ufacık bir mikroorganizmadan bahsediyorum.
Ah, there you two are.
Hiçbir şey fark etmez ki.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Fark etmez yani. Hatta denize, denizin altına göndermek bence daha saçma bir şey.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the F B C has cordoned off the entire area.
Life finds a way.
However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
Hmm.
I guess the F B C couldn't cover up a mess this big, huh?
Evet, kısacası F B C pek bir şey yapamamış.
Anyone who knows what happened here is gonna put two and two together.
And that's why I've sent the B S A A in to investigate.
B S A'yı gönderiyorlar.
Did you pick up your new equipment from Quint?
The, uh, Genesis or something.
Parker da eski F B C
Is that its name?
şeylerinden, askerlerinden artık B S A için çalışıyor.
You didn't bother to read the manual, did you?
No, uh, I brought it with me, uh, just in case.
I hope you read quickly, 'cause you're gonna need it on your mission.
Hı. Kullanım kılavuzunu arıyor şu anda.
Yeah, yeah, I'm on it.
İşte böyle bir Resident Evil'ın Revelations'ın böyle bir konusu var. Son zaman Resident, bu Parker'ın ben şu anda <laughs> galiba. Şunu okuyabilirsiniz. İşte istediğinizi yapabilirsiniz. Tabii ben okumayacağım. Çünkü biliyorum. Ha!
Ah, look at this.
Mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
Evet. Çok güzeller.
Skin so pale. I've never seen anything like it.
Doğal olarak Terragrigia'nın batımından sonra işte bir sene sonra bu arkadaşlar ta şu gördüğünüz şehirden buraya doğru gelmişler ve böyle olmuş.
Use the Genesis to get a reading on it.
Şimdi böyle bir Genesis sistemi var. Böyle bastığınız zaman scan ediyor.
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading. Scan the carcasses on the beach and send me your data.
Şu yukarıda gözüken yüzde yirmi yedi şeyini yüzde yüz yapmamız gerekiyor.
I'm getting something from inside it.
Burada içinde bir şey varmış. Ne o? Ne o? Bir daha mı kontrol etmem gerekiyor? Evet, demo diyor, diyorsunuz.
Careful now.
Don't worry, I've done this before.
Merak etme bundan. Jill de bu kadar cool bir karakter değildi ki ya. Ay! Abi! Bari eline koruyucu bir şey giy. Adamla mikroorganizmadan bahsediyoruz ya. Bunlar, bunlar bu zamana kadar nasıl dönüşmemiş ben anlamıyorum.
I've got something.
Vallahi anlamıyorum. Kafa rahat adamlarda ya. Bari eline koruyucu bir şey gir değil mi?
What is this?
Giy. Bir şey yap.
If it's an engineered mutation, this could prove a link.
I'll run some tests on this. Continue with the investigation.
Herhalde o virüs bir şey, o virüslerden bir tanesi. Hmm. Bu arada aynı şeyi scan ettiğiniz zaman puan almıyorsunuz. Şekil A'da olduğu gibi yüzde yirmide, yüzde yirmi yedide takılır kalır yani. Yeni şeyler yapmamız gerekiyor.
Out there. That's where Terragrigia was. Has it been a year already?
Evet. Aynen öyle, bir sene olmuş tatlım. Buralarda başka... Ha, şurada bir handgun bullets var. Onu da alayım. Hiçbir zaman fazla handgun ammo'nuz olamaz arkadaşlar. Mutlaka etrafta bulduğunuz yeriniz yettiği sürece alın yani. Şurada bir tane var. Asılı şekilde kalmış zavallı. yüzde sekiz verdi. Handgun ammo. Şu, bu da dana gibi maşallah var. yüzde on iki oldu. Başka var mı? Allah'ım ya Rabbim.
Careful, you two. God only knows what kind of virus is here.
I kinda figured that.
Ödüm koptu, ödüm koptu. O ağız ne?
Don't move. They're on.
Arkadaki de canlanmasın. Ulan Resident Evil. Ağzını aç. Al. Fi, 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 fi. Ağızdan vurunca anladığım kadarıyla daha iyi oluyor. Crit vurmuş oluyorsunuz yani. Sen ne tip hoş bir şeysin ya. Bunu scan ettim ben değil mi?
After Akrobasi, this must be a cakewalk.
Evet.
I suppose.
Eh.
So why'd you quit the F B C for this outfit?
Gerçi onu ben bıçaklayabilirdim.
I wanted to be more involved. I wanted to fight.
I see You two are okay. Continue with the investigation, but proceed with extreme caution.
Kes. Burada bir tane daha var. Aa, bunlar canlanacak mı böyle? Böyle olmaz ama. Kargaları da scan edebiliyor muyuz? Edemiyoruz herhalde. Ben artık uza- uzaktan scan ede...
Enough samples to run an analysis. Send me a few more.
Ugh, that smell. Must have ruptured from gas.
Gazdan dolayı patladı diyorsun. Okey. Ay çok da çirkin ya. Üf. Ama burada da var bir tane. Aa, ben uzaktan uzaktan artık sizinle muhatap olmamaya karar verdim. Oo, o ne? Handprint. Bunlar da achievement isterseniz çıkıyorlar. Şurada bir şey var mı? Var galiba. Oo, bomba. Biliyoruz. Şöyle bir, iki, üç yaparak yapabiliyorsunuz. Ben artık sizin hiçbirinize güvenmiyorum yalnız. Bu böyle olacak iş değil. Şurada bir tane var. Burada da eşya. Bu arada yani bütün girdiğiniz odaları bu şekilde araştırmanız gerekiyor ki.
We don't have enough data to run a complete analysis. Gather some more samples from the carcasses on the beach.
Handgun ammo çıktı ama şu anda ihtiyacımız yok. Geçen seneden kalma bir gazete. Gazete. Onu ben scan ettim. Başka nerede var ya? Huh. Vallahi. Yani. Tırsmadım değil. Şurada bir tane var denizin içinde. doksan iki herhalde bir tane falan kaldı. Aynen yüzde yüz. Burada scan'i yüzde yüz yaptığınız zaman o gemi falan çok... Ne oldu lan? Evet böyle. Ee, canınızı yükseltecek şeyler veriyor size.
I've collected enough samples.
Good.
Hadi gidelim o zaman.
Get them to me ASAP.
O'Brien'e gidiyoruz. Adamın adı O'Brien miymiş? Fıkra. Ben o O'Brien'e gidene kadar benim başıma neler gelecek acaba tabii. Ben size hiçbirinize güvenmiyorum. <gasps>
Shit. Why the hell don't these things stay dead?
Ne bileyim.
More of them?
Bilmiyorum.
Hurry up and neutralize them.
Ben bunu şey yapabilir miyim ya bıçakla? Dur bakayım. Yavaşlar ya. Şöyle döne döne. Aa, sen dönene kadar. Ben seni, benim kurşun harcamama bile gerek yok. Yani tabii kalabalık olmayan ortamlardan <laughs> bahsediyorum. Ha gayret Jill. Yaparız biz bunu. Come on Jill.
Cover up these monsters.
Come on. Come on. Oo, bu on yıl sürer. Bu ne? Dediğim gibi Parker hiçbir işe yaramıyor.
Reports of well return. But now these things.
Bazen bunlar yok oluyor. O yüzden scan'i hemen yapmak isteyebilirsiniz.
Finally, some peace and quiet.
All in a day's work for you two, eh?
Bunlar canlanacak mı?
All right, enough chit-chat. Get that sample data to me.
Bana bunlarla gel. Al. Al.
There you are. Nice work.
No doubt about it. These corpses show signs of viral infection.
And I bet it's no coincidence they came through the F B C's blockade.
Well, we did all we can. Now, we wait for the results to come back from H Q.
Adamlar şey gönderiyor. Teste gönderiyorlar ya. Yani hiç belli değil gerçekten mutasyona uğradıkları.
The emergency line.
İlla teste gönderin, <laughs> tamam mı?
It's me.
Çünkü o organizmalarla biz çok güzel yaşayabiliriz yani.
Uh-huh.
Haklısınız.
What?
Ne?
Yes, that's fine. I'll take it from here.
Ben hallederim diyor.
We'll have to speed things up.
İşleri hızlandırmamız lazım.
Starting now.
Şimdi başlıyoruz.
Uh-huh.
Şimdi başlayacaklar yani.
Good. Get to it. Jill, Parker, you two are still on the case.
Ben bu adama güvenmiyorum nedense. Bilmiyorum. Hı.
What happened?
We lost contact with Chris and Jessica.
Chris ve Jessica ile işte kontağı
Wait. How?
We're not certain. I've sent their last known coordinates to your terminals.
kaybettikleri yer. Bu gemiden önceki bölüm sanırım aslında.
The signal was lost over the ocean.
Aynen.
I thought they were in the mountains chasing Veltro. But judging from their position, they must be...
On a ship.
Gemideler. Yay!
I'll go back to H Q, take charge of the search and rescue. You two will be my eyes out there.
Yes, sir.
Peki mantıken gemiye gittiğinizde sizin de radarınız kaybolmayacak mı? Hani aynı sistemi kullanıyorsunuz falan. No. Okay. Böylece Terragrigia'nın aslında hiçbir zaman kaybolmadığını ve Veltro'nun da bu işe, bu işte kesinlikle parmağı olduğunu düşünebilirsiniz ki büyük bir ihtimalle haklı olacaksınız. Her bölüm sonunda da böyle sonuç alıyorsunuz. Gördüğünüz üzere. Buradan ben bir şunu save edeyim. Şu data iki olarak. Aslında adını değiştirebilsem çok bomba olacaktı. YouTube koyardım. Tabii devam edersek dediğim gibi. Koyamıyor muyuz? No. Tamam. İşte böyle arkadaşlar. Resident Evil Revelations böyle bir oyun. Eğer seriye dönüştürmemi isterseniz yorumlarda zaten belirtirsiniz. Benim için de güzel bir deneyim olur. Böyle. Bir sonraki herhangi bir bölüme kadar herkese iyi oyunlar.